Arkadaşlar, yine bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Şimdi ise bir işaret ışığı nasıl yakılır ve ona nasıl renk verilir onu göstereceğim. İlk öncelikle yani 9 tane bir şeyin olması lazım. Mesela şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Böyle bir şeklin oluşması lazım. Ortasına koyduğumuzda böyle gidiyor. Bu demir blokta da oluyor. Ben bir keresinde de tahta blokla denemiştim ama olmamıştı. Olanlar varsa yanlışımı düzeltsin lütfen, yanlış bilgi olmasın. Sonra böyle demiri de yaptığımızda geliyor. Ama size şunu da söyleyeceğim ki mesela böyle bir yapıtınız var. Bir sürü yapıtınız olsun böyle diyelim. Bunların yerlerini tutabilmek için mesela böyle işaret ışığı koyacaksınız. 6, 7, 8, 9. 9 tane koyuyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Hepsi mavi olursa böyle değişik olur. Ama onun için renk vermek için de böyle geliyorsunuz. Camlara geliyorsunuz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Mesela kırmızı yaptınız. Böyle üzerine koyunca direkt böyle içini açar ama böyle gelip iki blok koyup şöyle yaptığınızda rengi değişir. Kırmızıya döndü. Bak. Bakın kırmızıya döndü. Bu demir blokta da olur. Bak şimdi. Bakın. Buna bir değişim yok. Gördünüz mü? Sadece işaret ışığınızın ve boyalı bir camınızın olması lazım renk vermek için. Bu kadar basit. Bu videolukta bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.